Aa, bugün büyük gün, bugün büyük gün çocuklarım. Çocuklarım, herkes hazırsa bugün soyguna çıkıyoruz. Evet, soygun yapacağız hazırsanız. Oo, havada kararmış gördüğünüz gibi tam da gece vakti. Hızlıca bir soygun yapmamız lazım çocuklarımla beraber. 19 tane çocuğu nasıl soygun yaptıracağız bilemiyorum. İnşallah yakalanmayız. Yakalansak zaten birkaçını göndeririz. Şurada bir yerde bir otobüsüm vardı. Nerede benim otobüsüm? Otobüsümü hemen alayım. Gördüğünüz gibi şu anda 19 tane çocuğumu aldım ve banka soymaya gidiyoruz gecenin bu vakti. Allah'ım Allah'ım, banka neredeydi ya? Şöyle dikkatle çekmememiz lazım ya. Ay çok da çok dikkat çekiyoruz bu 19 tane çocukla. Şöyle. Ay bu ne, bize çarpacak. İlerliyoruz. Banka nerede acaba? Şurada bir yerde miydi çocuklarım ya? Şurada bir yerde büyük ihtimal. Ay polis yeri. Ay buradan hiç dikkat çekmesek bari. Polisler var içeride. Aha. Banka burası ama bankaya buradan giremeyeceğiz. Ya ben şurada bir yer gördüm. Buradan geçeceğiz bankaya. Burayı bir ilk önce patlatmamız lazım şöyle. Hadi bakalım çocuklarım. İlerliyoruz. Hadi bakalım. Gelin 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 çocuklarım. Gelin gelin gelin. Allah'ım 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 Allah'ım. Aa, burası neresi? Abo. Nereye düştük böyle? Ay silah milah var. Aa, bankanın içi mi burası? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Nasıl çıkacağız dışarı ha? Hemen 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 bankayı soymamız lazım. Buradan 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 buradan. Ay polisler mi geldi? Bankayı patlatmamız lazım. Bankayı almışlar. Aa, polis! Kaçın! Kaçın! Allah! Ay ben sıkamam polise. Öldüremem ben onu. Hemen kaçmamız lazım. Nereden kaçacağız? Nereden kaçacağız? Ay inşallah çocukların parayı almışlardır. Nereden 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 geçsek? Nereden geçsek? Ay. Arabam nerede? Aa polis polis polis. Kaç buradan kaç. Gel çocuğum. Aa burada da polis. Her yerde polis. Çocuklarım kaçın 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 kaçın. Ay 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 ay. Polis bey beni bırakın. Ben suçsuzum. Allah'ım Allah'ım ay sıkacaklar. Kaç çocuğum kaç. Kaç annem kaç anneciğim. Ay yaklaştı bana resmen. Ay şurada bir yerde. Şurada bir yerde bir araba olması gerekiyor. Benim kaçmam lazım acilinden. Ay.
Ay motor falan yok mu? Kaçırayım şurada bulayım. Ay polis peşimde, benim peşimde, peşimde. Bırak beni polis. Aa motor motor. Aa motor motor motoru buldum. Kaçırıyorum kaçırıyorum çocuğumla beraber. Ay 19 tane çocuklarım nerede? Çocuklarım kaçın. Her yerde, şehrin her yerinde. Ay polis bey, polis bey. Ay nereden gideceğiz? Ne yapacağız bilmiyorum, bilmiyorum. Ay bir yerde saklanmam lazım benim. Bulamasınlar bizi çocuğumla. Nerede saklansak? Ay polisler peşimizde. Evet anneciğim. Ay. Şurası iyi gibi. Şurada durabiliriz. Bakayım. Ay nerede dursak? Ay polis. Vallahi polis arabası. Polis arabası. Şurada durayım. Şu ağacın arkasında kimse bizi göremez. Kimse bizi göremez. Ay annem, diğer kardeşlerin nerede? Ay ay. Hemen otobüsümüzü alıp kardeşlerini kurtarmamız lazım. Atla anneciğim, atla. Atla annem. Hemen otobüsü alıp diğer kardeşlerini kurtaralım. Aa, siren sesleri geliyor. Siren, ay. Ay bu motoru da kullanmayı bilmiyorum. Aha otobüsümüz çocuğum kullanıyor. Ay inanılmaz. Aa! Hemen otobüsü benim almam lazım. Benim almam lazım otobüsü. Çek sağa çek. Anneciğim. Anneciğim bırak otobüsü. Otobüsü bana bırak. Otobüsü bana bırak. Ay. Binin çocuklarım. Çocuklarım. Çocuklarım binin. Hadi gidiyoruz. Ay. Ay bazı çocuklarımı aldım da bazı çocuklarım yok. Nasıl bulacağım ben onları? Ay yakalıyorlar. Allah'ım. Ay nereden geçeceğim? Bazı çocuklarımı buldum, bazılarını bulamadım. Nasıl yakalayacağız? Ay evimize geldik. Evimize geldik. Çocuklarım, atlayın çocuklarım. Buraya gelin. Anneniz geldi, anneniz. Atlayın, atlayın. Annem, annem çabucak gelin, çabucak hadi çabucak gelin. Ay neredeler benim çocuklarım? Ay bir tane çocuğum orada. Atla annem, atla, atla anneciğim. Atla annem.
Çabuk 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 atlayın, polis gelecek. Atla anneciğim, atla, polis. Allah'ım Allah'ım, polis gelecek. Ay evi polisler basmış. Evi polisler basmış. Ay başka bir yere gitmemiz lazım. Evi polisler basmış. Evi polisler basmış. Hemen bu evi terk etmemiz lazım. Hemen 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 başka şehire terk etmemiz lazım. Allah'ım hemen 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 havalimanına. Koşun. Koşun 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 çocuklarım. Hemen terk etmemiz lazım. Allah! Koşun. Ay. Ay yakalandık mı? Kimde para, para kimde kızım, parayı ver. Para sizde mi? Parayı verin. Ay. Ay para para, ha parayı da almışlar. Vallahi parayı bulduk. Ay zenginiz artık 19 çocuğumla. Nereye uçsak, nereye gitsek. Ay ödüm koptu biliyor musunuz ya? Yakalanacağız diye bir an. Ay anneciğim yoruldun mu sen? Annem yorulmuş ya, burada yatıyor. Kalk annem kalk, bak paramız oldu. Bir sürü paramız oldu. Televizyonu mevzunu açın ya. Vallahi oh. Çok iyi, yemek falan da yiyebiliriz. Burada pizza miza var. Güzel güzel yemek falan da yiyebiliriz. Her şeyimiz var. Çok güzel, paramız da oldu. Başka bir şehre kaçıyoruz. Kimse bizi bulamaz daha. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Hepinizi öpüyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bay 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 bay.